Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Sîretu Hâtemi'n Nebiyyîn kitabımızın otuzuncu dersiyle beraberiz. Bugünkü dersimizde inşallah İsra ve Miraç olayı üzerinden metin çalışmamızı, metin tahlilimizi yapmaya çalışacağız inşallah. El-İsra'u vel-Mi'racu ve fardus salavati. İsra, Miraç ve namazların farz olması olayı. Thumma usriye bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. İsra değerli kardeşlerim, Esra kelimesinin, esra fiilinin mastarıdır. Esra yusri israen, gece yürüyüşü demek. Mi'raç ise uruçtan geliyor, yukarıya doğru. Yani Peygamber Efendimizin Kabe'den, Mescid-i Haram'dan Mescid-ül Aksa'ya gitmesine biz İsra, gece yürüyüşüne İsra diyoruz. Oradan da Sidretül Münteha'ya yükselmesine biz Mi'raç diyoruz. Ve fardus salavati, salavat salatın çoğuludur, namazlar demek. İsra, Miraç ve namazların farz olması. Thumma usriye bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem ilel mescidil harami. Daha sonra bir gece Peygamber Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz Mescid-i Haram'dan fe ilel Mescidil Aksa, Mescid-il Aksa'ya doğru e, gece götürüldü, İsra edildi. Ve minhu ila ma şa'allahu minel kurbi ve dunuvi. Mescid-il Aksa'dan da Allah'ın istediği minel kurbi ve dunuvi, yakınlık e, olarak ne kadar Allahu Teala onu artık yakınlaştırdıysa oradan da göğe yükseldi. Burada değerli kardeşlerim kurb ve dunu ifadeleri var. Kurb yakınlık demek, dunu da yakınlık demek ama daha önce de e, belirttiğimiz gibi e, Arapçada yani doğrudur e, eş anlam vardır. Fakat ince detaylara indiğimizde aslında eş anlam e, yoktur. Yani örneğin burada kurb ve dunu ikisi de yakınlık manasındadır. Ama aslında kurb kelimesi değerli kardeşlerim am, genel bir ifadedir. Yani her yakınlık için kullanılır. İki kişi arasındaki mesafeye de kurb denilir. Bir kişiyle bir yer arasındaki mesafeye de mutlak manada tekil olarak kullanılsa da yine yakınlık manasında kurb ifadesi kullanılırken dunu kelimesi daha çok mesafeyle alakalı kullanılıyor. Yani daha özel bir ifadedir. İki şeyin arasındaki mesafeden bahsedilirken e, kullanılıyor. Ondan dolayı zaten ayet-i kerimede e, dunu kelimesi kullanılmış. Ve seyri fis semavati, yine semavatta e, seyretme, Peygamber Efendimizin dolaşması, e, bununla ilgili rivayetler var bildiğiniz gibi. Ve müşahedetil ayati, buradaki ayat mucizeler manasında, e, deliller manasında. Oradaki ayetleri müşahede etmesi, işte cennete muttali olması, e, Allah-u Teala'nın ona cenneti göstermesi, cehennemi göstermesi, hakeza bazı günah ehli insanların azap çekmelerini Peygamber Efendimizin bize e, rivayet etmesi gibi. Vel içtimai bil enbiyai, ve yine peygamberlerle toplanması. İçtima toplantı değerli kardeşlerim. Enbiya zaten Nebinin e, çoğuludur. Her katta işte e, bazı peygamberleri görüyor, onlarla bazı diyaloglar oluyor. Ma zâgal basaru ve mâ taga. E, ayet-i kerime Necm suresi on yedi ve on sekizinci ayetler. Göz ne kaydı ne de hedefinden şaştı. Ma zâga, yani göz kaymadı. El basaru ve ma taga ve şaşmadı da. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Laqad ra'a, yani kesinlikle andolsun ki gördü. Min ayati rabbihi, Rabbinin ayetlerinden, mucizelerinden, delillerinden el kubra, yani hiç kuşkusuz o Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü görmüştü. Fekânet ziyafeten kerimeten minallahi. Bu durum Allah'ın ona, Peygamber Efendimiz'e bir ziyafetiydi. Fekânet ziyafeten kerimeten, çok cömert, Allah tarafından çok cömert bir ziyafet idi. Burada kâne bildiğiniz gibi nakıs fiillerdendir. İsmi içinde müstetir, gizli hiyedir. Ziyafeten de onun haberidir, mensuptur. Kerimeten de zaten sıfatıdır. Ve tesliyeten ve cebran lil hatiri. Yine bu İsra ve Miraç olayı Peygamber Efendimiz'i teselli etmek ve cebran lil hatiri ve onun gönlünü almak içindi. Peygamber Efendimiz zira e, hüzün yılını yaşadı. Hem eşi Hazreti Hatice, çok sevdiği eşi Hazreti Hatice ve onu himaye eden, gözü gibi koruyan e, amcası Ebu Talib'in vefatından ötürü. Ayrıca hemen Taif'ten sonra da gerçekleşti. Taif'te müşriklerin Peygamber Efendimiz'e neler yaptığını bir önceki dersimizde anlatmıştık. Ve ta'vidan, yine niye oldu bu durum? Ve ta'vidan amma laqiyehu fi't-Taifi. Ta'vid değerli kardeşlerim, yerine geçirme, yerine koyma. Ee, yani o boşluğu doldurma. Amma laqiyehu fi't-Taifi. Taif'te karşılaştığının yerini doldurmak için. Mine-zilleti vel hevani, yani aşağılanma ve düşük görülme e, noktasında. Zira Peygamber Efendimiz Taif'te e, taşlandı, eziyet gördü, ayaklarına kadar e, kan her tarafını boyadı. Felemma asbaha gada ala Kureyş. Ne zaman ki sabah oldu, Peygamber Efendimiz sabah erkenden Kureyş'in yanına gitti. Yani İsra ve Miraç gecesinden hemen sonraki sabah.
Fe akbarahum el habara. Haberi onlara haber verdi. Yani başından geçenleri ona onlara anlattı. Fe enkeru zalike. Tabii ki de Kureyş bunu inkar etti. Ve ista'zamuhu. Bunu çok büyük bir şey olarak gördüler. Yani kabul etmediler. Ve kezzebuhu ve yalanladılar. Ve kezzebuhu kezzebe kezzeba kezzebu. Ee, bu çoğul e, gayip ifadesi. E, Peygamber Efendimiz'i ne yaptılar? Tekzip ettiler, yalanladılar. Ve stehze'u bihi ve yine onunla dalga geçtiler, alay ettiler. Ve emma Ebu Bekir'in, müşrikler böyle yapa dursun. Hazreti Ebu Bekir ise fekale dedi ki bu durumu, bu meseleyi duyar durmaz. Vallahi le in kana qalehu, eğer bunu peygamber demişse laqad sadaka, muhakkak ki doğru söylemiştir. Fema yu'cibukum min zalik. Yani bu, bu bunu niye şaşırıyorsunuz yani bu kadar? Bu durum sizi niye bu kadar şaşırtıyor? Fevallahi Allah'a yemin ederim ki innehu leyukhbiruni, peygamber bana haber veriyor. Ennel habara leyetihi mines semai ilel ardi. Gökyüzünden, semadan haberin ona geldiğine, geldiğini bana haber veriyor. Fi sa'atin min leylin, bir gece vakti, ev neharin ya da gündüz, fe usaddikuhu, ben ona onu tasdik ediyorum. Yani vahiyden bahsediyoruz değerli kardeşlerim. Yani vahiy bu durumdan çok daha şaşılacak bir durum. Ben vahye inanmışken buna mı bir nevi inanmayacağım? Fehâzâ eb'adu mimma ta'cebûne bihi. Şu an e, acayipte olduğunuz durumdan çok daha uzak bir durum vahyin gelişi. Ben ona inanmışken daha yakınına tabii ki de inanırım. O söylemişse doğrudur. Bu meseleden sonra zaten bildiğiniz üzere Hazreti Ebu Bekir'e artık Sıddık lakabı e, konuluyor. Evet değerli kardeşlerim. Ve faradallahu aleyhi ve ala ümmetihi. İsra ve Miraç olayında e, Allahu Teala farz kılıyor. Ve faradallahu aleyhi ve ala ümmetihi, ona ve ümmetine hamsine salaten. Kaç namaz değerli kardeşlerim? elli namaz. Fi kulli yevmin, her gün elli namaz. Yani yaklaşık yarım saatte bir namaz kılacak bir vaziyet, bir şeye tekabül ediyor. Fakat ve ma zala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yes'eluhu et-tahfife. Peygamber Efendimiz tahfif, hafifleme istiyor. Yani mazale vazgeçmedi peygamber. Burada olan nakıs fiillerdendir zaten. Mazala Resulullah sallallahu sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'dan istemeyi vazgeç, istemekten vazgeçmedi. E, ne istiyor ondan? Et-tahfife. Yes'eluhu tahfife, e, hafifletme. Çünkü ümmetime ağır gelir diyor. Hatta cealehallahu hamsine sala, hamse salatin. Ta ki Allahu Teala o elli namazı beşe indirene kadar Peygamber Efendimiz ısrarla e, onu düşürüyor. Fi kulli yevmin ve leyletin.
Yani yirmi dört saat boyunca bir gün ve gecede toplam sadece beş namaz. Ama men eddâhunne imanen ve ihtisaben, ki kim bu beş vakit namazı imanen inanarak ve ihtisaben sevabını da Allah'tan bekleyerek Allah rızası için eğer kılarsa değerli kardeşlerim, amene yuminu imanen, ihtesebe ihtesibu ihtisaben, ikisi de mastardır değerli kardeşlerim. Kâne lehu ecru hamsîne salaten. Ona neyin sevabı vardır değerli kardeşlerim? O elli namazın sevabı vardır. Yani beş vakit namazı doğru dürüst kıl, sevabını Allah'tan bekleyerek, inanarak, huşulu bir şekilde kıl değerli kardeşlerim. Bu durumda sana sanki elli, o elli namazı kılmış gibi Allahu Teala sevap yazacaktır. Ee, değerli kardeşlerim, burada salaten ifadesi temyizdir. Ee, burada hazır e, konu gelmişken e, sayıların temyizinden de bahsetmiş olalım. E, şimdi sayılardan sonra gelen e, isme biz temyiz diyoruz genel manada. E, temyiz de mensup olan isimlerden bir tanesidir. Fakat e, sayıların temyizinde bazı değişiklikler var. Onları size bildireyim. Değerli kardeşlerim, bir ve ikinin e, temyizleri zaten onlara bağlı olarak kullanılıyor. Onların temyizi zaten gerek yok. Sen bir şeye yani bir demek istediğin zaman direkt vahid dediğinde zaten bir anlaşılıyor. Ekstra bir şeye gerek yok. Yani kalemun dediğinde zaten bir kalem anlaşılıyor. Kalemun vahidun demesen de anlaşılıyor. İki de öyle. E, fakat üç ve on arası, üç ve dokuz arası, üçten ona kadar değerli kardeşlerim gelen temyizler nasıl olur? Cem' ve mecrur olurlar. Yani mesela üç kalem diyecekseniz eğer, kalemin çoğulu eklamdır. Bu durumda ne diyeceksiniz? Selâfetu aklamin. Bu e, üç kalemdir. Hâzâ selâfetu aklamin diyeceğiz. Ya da adam e, diyeceğiz. Örnek veriyorum. Üç, işte üç adam gördüm. Beş adam gördüm. Ra'aytu hamsete ricalin. Dikkat ettiyseniz hamseden sonra gelen rical kelimesi temyiz, e, çoğul getirdik. Zira müfredi raculdür. Ayrıca mecrur kesreli getirdik. Peki on birden doksan dokuza kadar bir de sayılarımız var. Bunlar da müfret mensup geliyor değerli kardeşlerim. Örneğin on bir erkek diyeceğiz. Ahade aşara raculen. Raculen müfret mensup. Veya on beş işte kalem diyeceğiz. Hamsete aşara kalemen müfret mensup. E, Son olarak bin ve yüz kelimesi, yani sadece bunların, yani binden yüze kadar değil ya da yüzden bine kadar değil, e, sadece onların bizzat temyizi var. Yani örneğin yüz kalem diyeceksek e, temyizi nasıl gelir? Müfret mecrur gelir. Tekrar ediyorum. E, üçten dokuza kadar e, cem' mecrur, E, on birden doksan dokuza kadar müfret mensup. yüz ve binin kendisinin temyizleri ise müfret mecrur gelir. Yani mesela mi'etu kalemin diyeceğiz. Ya da elfu kalemin, elfu raculin diyeceğiz. yüz ve bin arasındaki sayıların e, temyizi ise onlara e, yani mesela örneğin yüz bir diyeceksek e, veya yüz beş mesela diyelim ki yüz beş diyeceksek değerli kardeşlerim, beşin temyizi neyse yüz beşin de temyizi öyle gelir. beşin temyizi nasıl geliyordu? Müfret mecrur. Dolayısıyla e, yüz beşin de temyizi e, cem' mecrur pardon. beşin temyizi cem' mecrur geliyordu ya. Çoğul geliyordu. Hamsetu ricalin. yüz beşin de yine aynı şekilde e, cem' ve mecrur gelir. Değerli kardeşlerim, bu şekilde sayıların temyizini de belirtmiş olduk. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, şimdi diğer başlığa geçtik. Ee, Ardu Rasulillahi nefsehu alel kabaili. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi nefsini kabilelere arz edişi. Ve bede'a Resulullahi, Peygamber Efendimiz başladı. Ya'ridu nefsehu fil mevasimi. Mevasim mevsimin çoğuludur. Mevsimlerde, hac mevsiminde gelen, dışarıdan gelen insanları kendini arz ediyordu. İslam davasını onlara tebliğ ediyordu. Ala kabailil Arabi, Arap kabilelerine, yed'uhum ilel İslami, onları İslam'a çağırıyordu. Ve ila en yemna'unehum minel a'dai. Müslüman olun ve onu düşmanlardan korumaya çağırıyordu. Ve yekul, ve şöyle söylüyordu. Ya beni fulan, ey işte falan kabilenin çocukları, falan kabileye mensup kişiler. İnni Resulullah ileykum. Ben Allah'ın size göndermiş olduğu bir elçiyim. Ye'murukum en ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Size Allahu Teala'yı birlemeyi, ibadet etmeyi ve ona şirk koşmamayı emrediyorum. Ve en tehla'u, ve çıkarmayı, bırakmayı, terk etmeyi. Ma ta'budune min dunihi, Allah dışında ibadet ettiğiniz bütün o putlara, o ilahlara, sahte ilahların hepsini terk etmenizi emrediyorum. Min hâzihil endadi, ortak koştuğunuz endat niddin çoğuludur. Müfredi nid değerli kardeşlerim. Ortak, eş, benzer manasına geliyor. Allahu Teala'ya ortak koştuğunuz o bütün sahte ilahlar. Ve en tu'minu bihi, Allah'a iman etmenizi emrediyorum. Ve tusaddiku bihi, ve onu tasdik etmenizi, doğrulamanızı. Ve temna'uneni hatta ubeyyine anillahi ma ba'atheni bihi. Ve temna'uneni, beni men etmenizi, yani beni korumanızı, ta ki ubeyyine beyan edeyim, açıklayayım. Anillahi, Allah'ın, Allah'tan. Ne demek Allah'tan? Yani Allah'ın bana gönderdiği şeyleri, ma ba'atheni bihi, bana gönderdiği, beni onun için gönderdiği şeyleri, ayetleri, e, Kur'an'ı tebliğ edeyim. Bu konuda da bana destek olacaksınız. Beni e, bütün e, tehlikelerden koruyacaksınız.
Bu şekilde Peygamber Efendimiz gelen kabilelere kendini arz ediyordu. فَاِذَا فَرَغَ Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ne zaman ki Peygamber Efendimiz e, bir boş kaldığı zaman min kavlihi, yani sözünü bitirdiği zaman, فَلَمَّا فَرَغَ min kavlihi, yani sözünü bitirdiği zaman demek. Faraga normalde e, boşaldı e, demek ama burada e, konuşmadan boşaldı, yani sözünü bitirdi. Kâme Ebu Leheb'in, Ebu Leheb yine kalkıyor. Fekale dedi ki ya beni fulan, ey işte falan kabile. İnne hâzâ innema yed'ûkum en teslahul lâte vel uzza. Bu yani benim işte amca, benim yeğenim yed'ûkum sizi davet ediyor. En teslahu, selaha e, soyutlama e, ya da derisini yüzme manasına geliyor. En teslahu ellâte vel uzza burada çıkarma manasında e, Lat ve Uzza'yı e, çıkarmanızı, Lat ve Uzza'dan ayrılmanızı değerli kardeşlerim. Selaha yeslihu selhen dediğimiz gibi asıl manası derisinin yüzülmesidir. Fakat burada e, bu manada kullanılmış. Yani Lat ve Uzza'yı çıkarmanızı, ayrılmanızı min a'naqikum boyunlarınızdan çık. Buradaki min a'naqikum teslahuya müteallıktır. Yani boyunuzdan, sorumluluğunuzdan Lat ve Uzza'yı çıkarmanızı, ona ibadet etmemenizi ve hulefaikum minel cin ve cinlerden de halifleriniz, dostlarınız, anlaşma e, yaptıklarınız. Zira biliyorsunuz cahiliye döneminde e, müşrikler sihirle, cinlerle çok amel ederlerdi. Bu tarz işleri Peygamber Efendimiz onlardan nehyediyordu. İlâ mâ câe bihi minel bid'ati ve'd-dalâleti. Tabi Ebu Leheb'in ifadeleri bunlar. Sizi getirmiş olduğu bid'at ve dalalete çağırıyor. Felâ tuti'uhu, sakın ona itaat etmeyin. Ve lâ tesma'u minhu, ve ondan da dinlemeyin, onun dediğini yapmayın diye Ebu Leheb ısrarla o kabileleri uyarıyor Peygamber Efendimiz sözünü bitirince. Değerli kardeşlerim. Bir diğer başlığımız Bed'u İslamil Ensari. Bed'u İslamil Ensari. Yani Ensar'ın İslam'ının, Müslüman oluşunun başlangıcı. Haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil mevsimi. Peygamber Efendimiz yine mevsim vakti, e, kavimlerin geldiği vakitte çıktı. Febeynema huve indel akabeti. E, o akabede olduğu bir esnada, bir vakitte. Febeynema vakitte, esnada. Akabe de bildiğiniz üzere değerli kardeşlerim Mescid-i Haram'a üç kilometre uzaklıkta olan, hani cemre e, diyoruz ya, Cemratul Akabe, taş atılan yerler, Mina'da e, taş at, şeytanın taşlandığı yer yani üç kilometre uzaklıkta bir e, yerdir. E, Mina hududunda böyle e, küçük e, kuytu bir e, vadidir değerli kardeşlerim. E, o esnada oradayken Peygamber Efendimiz izlaqiya rahtan, bir rahat yani bir toplulukla karşılaşıyor. Minel Hazreci minel Ensari, Ensardan, Medinelilerden, Hazreç kabilesinden bir grupla. Fedaahum ilallahi azze ve cel. Onları Allah'a davet ediyor. Onlara da her zamanki gibi diğerlerine anlattığı gibi onlara da İslam'ı anlatıyor. Ve arada aleyhimul İslam'e, onlara Müslüman olmalarını arz ediyor. Ve tela aleyhim el Kur'ane, ve onlara Kur'an-ı Kerim'i tilavet ediyor.
Ve kanu ciranel yehudi fil medineti. Hazreç kabilesi Medine'de Yahudilerin komşularıydılar. Medine'de Yahudilerin e, komşuluğunu, yakınlığını yapıyorlardı. Ve kanu yesma'unehum, Yahudilerden şöyle işitiyorlardı. Yuhbirune binebiyyin. Bu Yahudiler bir nebiden, bir peygamberden haber veriyorlar. Kad azalle zamanuhu, yani Yahudilerin öyle dediğini işitiyorlardı. Kad azalle zamanuhu, yani o peygamberin çıkışının yakın olduğunu. Burada azalle ifadesi değerli kardeşlerim yakınlık, yakın olma manasında. Fekale ba'duhum li ba'din. Ee, Ensardan o Müslümanlardan bazıları bazılarına dedi ki ya kavmu, ey kavim, ta'lemu vallahi innehu lenebiyyullezî tevaadakum. Evet, e, ta'lemu değerli kardeşlerim, e, size önce tahlilini yapalım. Ta'lemu aslında teteallemudur. Teteallemu, tetedehracu gibi e, emir ifadesidir. Burada bir ta hasfe gitmiş. Dolayısıyla ta'lemu bilin ya da vallahi innehu len nebiyyullezî tevaadakum bihil yehud. Yani Yahudilerin size vaat ettiği peygamber işte budur. Fela tesbikunnekum ileyhi. Sebaka yesbiku musabaka, yarış manasında. Sakın Yahudiler iman etme noktasında sizi geçmesinler. Yani onlar daha iman etmeden siz iman edin diyor. Kendi aralarında böyle bir e, konuşma e, geçiyor. Zaten bildiğiniz üzere değerli kardeşlerim, Tevrat ve İncil'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Hazreti Muhammed'in özellikleri mevcuttur. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz gelmeden önce zaten Yahudiler ve Hristiyanlar böyle bir peygamberin geleceğini e, kendi kitaplarında var olan müjdelere binaen biliyorlardı. Fakat kendilerinden gelmeyince e, Yahudiler inkar ettiler, e, kabul etmediler. Zaten e, buna işaret eden e, ayet-i kerimeler de mevcuttur. Bakara suresi seksen dokuzuncu ayet. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Yani ne zaman ki bir kitap indi Allah tarafından, وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Halbuki önceden Yahudiler ne yapıyorlardı? Ee, yani e, kendileri küfür diye nispet ediyor. Yani oradaki Hazreç ve Evs müşrik oldukları için onlara kafir diyorlar. Oradaki o e, Medinelilere, Yahudi olmayan Medinelilere ne yapıyorlardı her zaman? Yesteftihune. Yani gelecek ve biz onunla, o gelecek olan peygamberle sizi yeneceğiz, sizi mağlup edeceğiz diye sürekli e, tehditlerde bulunuyorlardı. Ama felemma ca'ahum ma arafu keferu bihi fela'netullahi alel kafirin diyor Allahu Teala. Ne zaman ki geldi onlardan olmadığı için inkar ettiler. Allah'ın laneti kafirlerin üzerine olsun diyor Yüce Rabbimiz.
Bakara suresi seksen dokuzuncu ayeti kerimesinde. Biz nasımıza geri dönüyoruz. فَاَجَابُوهُ. İşte bu durum karşısında oradaki ensar ona icabet ediyorlar. وَصَدَّقُوهُ ve onu tasdik ediyorlar, doğruluyorlar. وَقَالُوا ve dediler. İnna kad tarakna kavmena. Muhakkak ki biz kavmimizi terk ettik. وَلَا قَوْمَ بَيْنَهُمْ minel adaveti ve'şerri ma beynehum. Ne demek değerli kardeşlerim bu ifade? وَلَا قَوْمَ بَيْنَهُمْ مِنَ الْعَدَاوَةِ وَالشَّرِّ مَا بَيْنَهُمْ. Yani kendi kavimleri Evs ve Hazreç arasında Medine'de bulunan Arapları kastediyor. Onların arasında öyle bir adavet, öyle bir düşmanlık, öyle bir kötülük, şer, kavga var ki hiç kimsenin arasında yok. O kadar ki birbirlerini sevmiyorlar, o kadar ki birbirlerine düşmandırlar. Hatta biliyorsunuz en ufak bir e, sebepten ötürü bile yıllarca sürecek olan e, kavgalar oluyordu. Bunlardan işte bu savaşlardan bir tanesi Ficar Savaşı, hakeza e, Buas e, Savaşı. Medineli bu e, Arapların arasında çıkan cahiliye dönemindeki savaşların adı da e, Dahis ve Gabra savaşlarıdır değerli kardeşlerim. Gatafan'ın iki kabilesi arasında çıkardı bu savaşlar ve çok da uzun sürerdi. فَعَسَى اَنْ يَجْمَعَهُمُ اللّٰهُ بِكَ. Öyle söylüyor. Umulur ki Allahu Teala senin sayende Evs ve Hazreç'i birleştirir ve bir olurlar. Yine aynı şekilde buna işaret eden ayet-i kerimemiz de mevcuttur. Enfal suresi altmış üçüncü ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor: ve ellefe beyne kulubihim. Allahu Teala onların kalplerini ne yaptı değerli kardeşlerim? Telif etti, birleştirdi. Lev enfakte ma fil ardı cemi'an ma ellefte beyne kulubihim. Yeryüzündeki bütün her şeyi infak etseydin, bütün e, malı mülkü getirseydin onları birleştirmek için bunu yapamazdınız. Velakinne Allah ellefe beynehum. Ama bunu Allah yaptı. İnnehu azizun hakim. Fe'asa en yecma'hum Allahu bike. Umulur ki Allah onları seninle toplar. Fenaqdumu aleyhim. Biz onlara bu şekilde e, arz edeceğiz, gideceğiz. Fened'uhum ila emrike. Kendi kavmimize senden bahsedeceğiz, senin davetini götüreceğiz. Ve na'ridu aleyhim ellezî ecebnâke ileyhi min hâzed din. Bu dinden icabet ettiğimiz şeyleri de na'ridu arz edeceğiz e, oradakilerine. Fe in yecma'humullahu aleyke. Eğer Allahu Teala onları senin etrafından toplarsa zaten fela raculun a'azze minke. Bu durumda senden daha aziz e, hiç kimse, hiçbir adam yoktur. Yani bu işi başarırsan demek ki sen çok büyük bir adamsın e, diyorlar Ensar ve o heyecanla, o aşkla, o imanla Medine'ye dönüyorlar. وَانْصَرَفُوا رَاجِعِينَ اِلَى بِلَادِهِمْ. Kendi beledlerine, kendi memleketlerine dönüyorlar. Ve amenu ve saddaku iman ettiler, tasdik ettiler. فَلَمَّا قَدِمُوا الْمَدِينَةَ Ne zaman ki Medine'ye geldiler, ذَكَرُوا لِإِخْوَانِهِمْ رَسُولَ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi kardeşlerine Peygamber Efendimiz'i anlattılar. Orada gördüklerini, o, o aralarında geçen konuşmayı e, anlattılar değerli kardeşlerim.
Ve da'avhum ilel ilel İslami, kendi kardeşlerini, oradaki topluluğu neye davet ettiler? İslam'a davet ettiler. Hatta feşa fihim, ta ki İslam onların arasında feşa yayıldı. Felem tebqa darun min duril ensari. Dar değerli kardeşlerim ev demek. Dur e, onun çoğuludur. Yani hiçbir ev kalmadı ki ensardan illa ancak ve fiha zikrun min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, ancak hiçbir ev kalmadı ki Peygamber Efendimizin adı e, orada zikredilmemiş e, olsun. Değerli kardeşlerim, e, bu dersimizi burada sonlandıralım. E, bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.